Lan araba gidiyor. Araba gidiyor. <laughs>
Araba fren tutmuyor. Araba fren tutmuyor.
Adamlar bizi 1000 metrede bıraktı. Bırak <laughs> Linux gel biz yürüyerek gidelim.
Fıtı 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 fıtı.
Oğlum adam motoru almış götürüyor.
Paramı geri istiyorum. Paramı geri istiyorum.
O beyler balta buldum, istiyorsunuz mu? Aa öl lan.
Al sana. Bu nasıl hoşuna gitti mi?
Vur bana, vur bana, vur bana, vur bana. Hiçbir şey hissetmedim.
Çok bozuk oğlum bu oyun. Oğlum sen benden uzak dur. Sen benden mutat. Harbi hiçbir şey yok. Oğlum bu adama ne olmuş? Lan Necmi abi sana ne olmuş? Oğlum V3, V4, ay V3 motoru buga sokmuşsunuz. Bizim ekipte niye hiçbir ten rengi düzgün değil? Sen yeşilsin, bunlar ay yani şey siyah. Ben de maviyim ya. Aa beyler Ertuğ seni buldum. Oğlum arabanın içine adam girmiş.
Var galiba.
Dur. Oha oğlum dur bekle vurayım.
Ben kaptım onu.
Oğlum arabanın içine girdi. Ananı satayım görmedim. Oğlum kocaman taşı görmedim yani beyler, ben de körlük de başlamış.
Sesini duymuyorum. Dur bekle, üstüne kapıyı kapat.
Ben üstteydim. Ben üst kattaydım. Ben bilmiyorum.
Kapı üstüme kapandı. Geldim geldim beyler. Beyler üstüme kapıyı kapatın, bir dahakine bıçaklarım gerçek hayatta. Oğlum vallahi bak mızrak sokarım. Oha tek attı. Bayağı güçlüymüş.
Hayır hayır, ben de attım. Ben de attım.
He. Oğlum niye moralimi bozuyorsun ya? 5000 oğlum kaç metreden beri yağmur yağıyor lan? Allah cezanı. <laughs>
<laughs>
Beyler bir şey söyleyeyim mi? Buradan taşırız arabayı. Aa ben gittim.
Aynen.
Abi beyler yürüyerek gidelim boş verin lan. Beyler bence araba çalışır. Ne diyorsunuz? <laughs> Oğlum. Oha oğlum arabanın altında. Seya beyler ne oldu? Sorun mu var? Hayırdır? Hayırdır beyler, sorun mu var? Beyler aşağı arabanın içinden geçtim daha demin.
Şizofren oldum daha demin. Ya şizofren oldum ya da oyun bug'e girdi. Burada bir şey vardı Ahmet abi. Neyse hadi gel arabayı tamir edelim.
Açılabilir kapı.
<laughs> Lan.
Spor model yap. <laughs>
Yeni model mi abi? Ferrari kaç?
Spor. Abi oğlum. Ferrari bu. Ferrari Bugatti.
Oy.
Abi. Elma bagaja. Heh, tampon. Aksolotla.
Ne?
Koymamız lazım. Yemeğin üstüne lastik koydum.
Boş yapmadan gidiyorum, ben seni almayacağım ya, sevmiyorum zaten. Ah, girdim abi içeriye.
Lan yanıma gir.
<laughs> Abi hoş, selamünaleyküm, nasılsın?
Çık lan dışarı. Dur dur bak şey yapacağız. Hızlanacağım hızlanacağım sonra el freni çekeceğim, drift atacağız, tamam mı?
Tamam.
2, 1.
Bir. Oy, drift'e bak. Bok gibi drifttirsin oğlum.
Lastik izi, lastik izi.
Kafanı tüküreyim.
Önümüze bir şey çıkarsa dikkatli ol.
Körüm abi, bir şey çıkarsa göre.
Dur da Allah ne oluyor oğlum, bir şey çarptı lan.
<gasps>
Allah yanımıza düştü. Sağ sol yap.
Hayır.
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 O girmedim. Dur.
Yavaşla yavaşla.
Oha arabaya.
Hadi şöyle. Eve koş. Koş koş. Eve koş. Ev var. İnsene. Lan da aç.
Oha iki ki kafama geliyordu ya. Dikkat et abi, canavar var.
Ya mutant var içeride.
Selamünaleyküm. Abi bir içeri girebilir miyiz?
Bence dışarıdan daha güvenli görünüyor. Abi, abi.
Galiba izin vermiyorlar abi. Ne yapalım?
Aa. Kapat kapıyı, kapat kapıyı, kapat kapıyı.
Dur oğlum, sakin ol.
Tamam, tamam.
Bak içeri giriyorum, eşyaları çalıyorum, sen gaysin.
Ne?
Ne yok. <laughs> İstasyonu var. Bir dakika, şeye giriyorum.
Aha.
Sana girer gibi gireceğim abi şuna. Oh Allah bismillah.
Allah. Anlık Samsun gaza.
Oh, yapabilirim.
Güzel.
Oğlum ne düştü lan da? Ha, tam geldi. Lan elim lan gomu gomu no. Oğlum elime ne oldu?
Ne arada bir şeyler oluyor. Lan golün nerede?
Ha, abi gomu gomu no öğrendim.
Lan ne yapıyorsun?
Beyler yanlışlıkla lastik lastik meyvesi yemişim, pardon ya. Özür dilerim.
Lan dikkat et, çarpacak.
Oha abi araba fren tutmuyor derken gerçekmiş. Tamam, bunda hızlı gitmemiz gerekiyor abi.
Niye? Işık hızından hızlı mı gideceksin sanki?
Çünkü yıldırım çarpıyor yavaş gidince.
Lan yıldırım ışık hızında değil mi?
Evet abi, ben ışık hızından hızlıyım.
Ulan çok hızlıyız. Kesin bir kayaya çarpacağız.
Ah!
Kaya bizi kurtardı.
Abi Kaya bizi kurtardı da asıl sorunu bahşetti.
Peki nasıl iniyoruz?
Abi biz bunu nasıl çevireceğiz?
Beni indirebilir misin?
Al abi açayım.
Açtın mı? Heh, çıkart onu.
Abi oha yıldırım çarptı kafama.
Çıkar beni, araçtan çıkamıyorum.